Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sefalar getirdiniz evime. Bugün kazandibi yapıyoruz sizlerle. Çok pratik ve çok lezzetli. Ben çok seviyorum bunu. Siz de yapıyorsunuzdur muhakkak. Gerçekten çok güzel. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Şöyle tarçını seviyorum ben bunu özellikle. Tarçın ekliyorum üstüne. Siz tabi isteğinize göre süsleyebilirsiniz. Şöyle malzemelerime geçiyorum artık. Bir kilo sütüm var. Burada tencereye aldım. Şöyle bir dolu kaşık unum var. Onu ekledim. Bir bardak şekerim var. iki yüz milimlik, onu ekledim. Bir çay bardağı nişastam var. Onu ekledim. Çırpıyorum bir güzel ve ocağa geçiyorum. Tek elle çalıştığım için tencerem geziyor biraz. Kusura bakmayın. Şöyle çırptım ve ocağa aldım artık. Bayağı koyulaştı hatta. Videoyu uzatmamaya çalışıyorum. Şöyle akışkan bir kıvam olacak böyle. İndirdim ocaktan. Şöyle paket vanilya ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Sıcak sıcak erisin içinde. Şimdi leğenime geçiyorum. Artık benim küçük bir leğenim var. Onda yapacağız bu işi. Yakma işlemini. Şöyle her yerine tereyağı sürüyorum leğenimin, tepsimin. Tereyağını sürdüm ve iki üç çorba kaşığı şeker ekliyorum. Pudra şeker de olabilir. Ben normal şeker ekledim. Şöyle her yerine gezecek şekilde şekeri, yani her yanında dağılacak. Şimdi ocağa geçiyorum artık. Her yerini şekeri gezdirdim. Yakma işlemini yapacağız şimdi ocakta. Ve küçük küçük kaynamaya başladı ve tepsimi çeviriyorum arada. Harlı ateşte ve arada bir kısıyorum, arada veriyorum. Ve bayağı bir yanacak yani tepsim. Burada biraz videom uzun oldu, kusura bakmayın. Şöyle şekerler pişmeye başladı artık. Kırmızı kırmızı. Minik minik kızarmaya başladı. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neler yapıyorsunuz?
Bayağı bir yanmaya başladı artık şöyle. Dumanlar çıkmaya başladı. Ben hatta iki kepçe muhallebi koydum. Orayı çekmemiş telefonum yine. İki kepçe muhallebi yetti yani. Gezdirdim her yerine ve sürekli gezdirerek böyle yakmaya çalışıyorum. Tepsinin altında tabanını oluşturuyorum yana yana. Ateşim harlı. Arada bir kısıyorum çok dumanlanırsa. Ve şöyle çeviriyorum tepsinin her yerini. Köşeleri falan pişsin aynı şekilde diye, yansın diye. Bayağı bir yandılar artık, şöyle belli oluyor zaten. Şöyle itince altında katman oluştuğunu görebiliyorsunuz. Gerçekten en güzel, sevile bayıldığım bir tatlı. Hafif ve çok lezzetli oluyor. Bayağı bir artık oldu. Ama biraz daha yanması lazım. Şöyle çeviriyorum yine. Bak şöyle kakınca belli oluyor altında yani. Tabanının yanabildiğini görebiliyorsunuz. Şöyle katman oluşacak bayağı bir. Bu altın sarısı rengini alacak yani üstteki koyduğum muhallebi komple. Biraz daha var. Komple çektim orayı hiç kesmeden. Siz de yani iyice güzel görünsün diye. Sıkıntı olmasın diye. Yani komple yandığını çektim. iki üç dakika sürdü geçti hatta. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu arada. Desteklerinizden dolayı. Videolarım çok küçük arkadaşlar. Hep izlerseniz gerçekten sevinirim. Hepinize dönmeye çalışıyorum. Geç de olsa. Neredeyse oldu artık, almak üzereyim. Bu rengi alması lazım yani. Burayı hiç kesmek istemedim çünkü görmelisiniz diye düşündüm. Evet bak oldu artık, güzelce oldu.
Pişe pişe neredeyse muhallebimiz bitiyor. Hala arada bir çeviriyorum tepsimi. Arada kısıyorum arkadaşlar. Çok yani yanabilir direkt kızarmadan. Arada bir kısıyorum, bir veriyorum hala ateşe. Şimdi artık aldım ateşten ve üzerine muhallebimi döktüm komple. Şöyle komple muhallebimi döktüm. Bir beş altı dakika dinlendirdim de döktüm ama. Azıcık soğudu. Şimdi artık dolaba dinlenmeye gidecek. bir iki saat dinlendi. üç saat falan dinlendi neredeyse. Kesiyorum artık. Çok da güzel dinlenmiş bence. Soğumuş gayet. Yani bir gece de kalabilir. Daha güzel olur. Şöyle isteğinize bağlı kesebilirsiniz. Kestim artık şöyle. Ben ortadan da kestim. Çünkü rulo da yapabilirsiniz. Rulo ben böyle seviyorum. Böyle şey yaptım. Siz çevirebilirsiniz. Gayet güzel olmuş. Bakar mısınız? Hoşça kalın dostlarım. Görüşmek üzere.